Artık bu katliamlara dur demek istiyoruz.
Halkların Demokratik Partisi Hatay İl Başkanı Ali Lale, Roboski katliamını ikinci yıl dönümünde kınadıklarını bildirdi ve sorumluların cezalandırılmasının önemine vurgu yaptı.
otuz dört insanın katledilmesinin üzerinden iki yıl geçti. Ama ne Roboskili aileler ne de Kürt halkı bu katliamı unutmadı, unutmayacak. Geçen bu iki yıla rağmen bırakın sorunları hukuk önü, sorumluları hukuk önüne çıkarmayı, ciddi anlamda bir şey yapılmadı.
yirmi sekiz Aralık iki bin on birde Hakkari Roboski'de bir katliam yapıldığını hatırlatan Halkların Demokratik Partisi Hatay İl Başkanı Ali Lale, on yedisi çocuk olmak üzere otuz dört insanın hunharca öldürüldüğü katliamı unutmadıklarını ve unutmayacaklarını belirterek geçen bu iki yıla rağmen bırakın sorumluları hukuk önüne çıkarmayı ciddi anlamda hiçbir şey yapılmadı. Göstermelik komisyonların göstermelik raporlarıyla katliam örtbas edilmeye çalışıldı dedi.
Göstermelik komisyonların göstermelik raporlarıyla katliam örtbas edilmeye çalışıldı. Bu da başta Roboskili ailelerin ve Kürt halkının olmak üzere bu coğrafyada yaşayan tüm halkların acılarını katlayarak büyüttü.
Artık bu katliamlara dur demek istiyoruz diyen Lale, kanın ve gözyaşının renginin her yerde aynı olduğunun altını çizerken, annelerin adları Roboski'de Kürtçe, Armutlu ve Reyhanlı'da Arapça ve Türkçedir. Ama ikisi de yürek dağlayıcıdır. Gelin hep birlikte sesimizi birleştirerek haykıralım. Roboski'nin çığlığı Reyhanlı'da, Armutlu'da, Lice'de yankılanırsa ancak katliamları durdurabiliriz ifadelerini kullandı.
Kanın rengi her yerde kırmızı, gözyaşı her yerde aynıdır. Gelin hep birlikte sesimizi birleştirerek haykıralım. Roboski'nin çığlığı Reyhanlı'da, Armutlu'da, Lice'de yankılanırsa ancak katliamları durdurabiliriz.